Söyledi. İşimiz kolaylaştı. Eğer şimdi eve gitseydik annem içeri adım atmamıza izin vermezdi.
Evet Purvi. Bu arada sakın diğerlerinin önünde annem hakkında bir şey söyleme. Lütfen onlara kötülüklerinden, bize yaptıklarından söz etme. Dün gece bir şekilde kaçmayı başardık ama bugün bizi yaşatmaz.
Anjali yenge, annemden korkmaya devam ettikçe bize daha fazla baskı yapacak. Annemden korkmamıza gerek yok. Annemin bizden korkması gerek. Bugün gerçekleri herkesin önünde itiraf etmesini sağlayacağım. Ne olursa olsun.
Evlilik için uğurlu saatler başladı. Damat ve gelin yeminler için buraya gelebilirler.
Hastayı röntgene götürmemiz gerekiyor.
Evet, hastanede evlenirsen işte böyle olur. Önce röntgenini çektir ve diğer kontrollerini yaptır. Ondan sonra damat olabilirsin. Hadi git bakalım.
Acaba tören bittikten sonra gitsem olmaz mı?
Çok inatçı değil mi?
Hayır olmaz Satyam. Sağlığın her şeyden daha önemli. Sen önce gidip röntgenini çektir. Merak etme, biz hepimiz seni burada bekliyoruz. Hemşire hanım, onu götürün lütfen.
Purvi, çok korkuyorum. Ne zamandır evde yoktu. Ve şimdi beni öğrenince ne olacak? Benden nefret edecek Purvi. Ve ben, ben onun yüzüne nasıl bakacağım? Beni ve çocuğumu asla kabul etmeyecek.
Anjali yenge, eğer Yogi abi seni seviyorsa o zaman seni de çocuğunu da kabul edeceğine eminim. O da senin onu ne kadar sevdiğini biliyor. Herkesin önünde gerçekleri anlatırsan hiç kimse bir şey diyemez ve kimse seni cezalandırmaya cüret edemez. Gidelim.
Onun burada ne işi var?
O Satyam, Renu'nun evleneceği adam yenge, değil mi?
Renu o, o onunla mı evlenecek?
Evet. Ne oldu?
Bayım, damadın röntgeni iyi çıktı mı?
Evet, her şey yolunda.
Hmm. Bence de her şey yolundadır. Röntgende bir tek kalbi eksiktir. Çünkü kalbini Renu'ya kaptırdı değil mi?
Evet, her şey yolunda. Hazır uğurlu saatlerdeyken artık evlenebiliriz.
Tamam, hadi başlayalım.
Damat ve gelin lütfen şöyle oturun. Şimdi damat ve gelin birbirine çelenk takacaklar.
İlk dört yeminde damat önde yürürken gelin arkada olacak.
Durun! Durun!
Purvi, sen misin?
Bu evlilik gerçekleşemez.
Yaptığın onca şeyden sonra hangi yüzle gelebildin?
Bu evlilik gerçekleşemez dedim.
Ama neden Purvi?
Renu abla, belki bilmiyorsun. Ama Satyam başka biriyle beraberdi ve şimdi ondan çocuğu olacak.
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Beni bununla suçlamaktan utanmıyor musun?
Utanması gereken sensin. Böyle büyük bir şeyi hepimizden sakladın. Kendi ailenden bile. Renu ablanın da haberi yok.
Bu doğruysa eğer o zaman kimse o karşımıza getir. Onu hemen buraya çağır ve kanıtla. Hadi.
Tamam.
Anjali?
Anjali.
Anjali yenge.
Anjali? Anjali yaşıyor musun? Anjali sen yaşıyorsun. Sen... Sen bu bu nasıl? Ama anne... Anjali... Nasıl? Cenazeni kendi ellerimle yap.
Hatırlıyor musun? Sen benim cenaze törenimi yapmaya gittiğinde peder bir tören daha yapması gerektiğini söylemişti ve her yer dumanla kaplanmıştı.
Evet.
Ben o sırada oradan kaçtım ve benim yerime üzerine gelinlik giydirilmiş bir cansız manken yatırıldı. Sen aslında benim cenazeme değil, cansız mankenine tören yaptın.
Ama neden Anjali? Bunu neden yaptın? Söyle! Anne bu... Ama...
Ama anne, sen bize pederin törenleri eksiksiz yerine getirdiğini söylemiştin. Oradaki cansız mankense bu nasıl oldu?
Ben de ben de bir şey anlayamadım.
Nasıl anlamıyorsun?
Benim aklım başımda değildi. Peder dedi ki baksanıza Anjali karşımızda ama en azından Anjali yaşadığı için çok mutluyum. Hepimiz onun öldüğünü sanıyorduk. Meğer yaşıyormuş. Sağ salim karşımızda. Bakın Anjali yaşıyor. Sakshi Anjali yaşıyor. Baksanıza geri döndü. Anjali'miz geri döndü.
Çok mutlu oldum anne. Anceli yengenin yaşadığına sevindiğin için çok mutluyum.
Ah!
Ama Purvi, Satyam'ı neden böyle iğrenç bir şeyle suçluyorsun ki? Sen Anceli yengenin karnındaki bebeğin Satyam'ın olduğunu söyledin.
Böyle bir şey olamaz. Ben onu tanımıyorum bile. Onu daha önce hiç görmedim. Yani tabii ki adını duymuştum ama onu ilk defa bugün görüyorum.
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Dur, yapma, dur, bırak.
O senin çocuğun. Eğer kocam bu çocuğu kabul etmezse ona soyadını vereceğini söylemiştin. Şimdi beni tanımadığını mı söylüyorsun?
Bırak, bırak dedim.
Bırak, bırak, bırak oğlumu.
Bu, bu ne Satyam? Anceli yenge senin hakkında neler söylüyor? Söyle Satyam, neler oluyor söyle.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Bir, bir dakika. Anceli yenge, bu nasıl olabilir? Buradaki herkes senin çocuğunun olamadığını biliyor, öyle değil mi? O zaman bu nasıl oldu?
Ben de nasıl oldu bilmiyorum. Yedi yıldır evlisin. Yedi yıl oldu çocuğun olmadı. Sen ve Yogi çocuk sahibi olamadınız. O zaman şimdi nasıl hamile olabiliyorsun söyle. Söylesene.
Hadi anlat Anceli yenge. Söyle onlara. Eğer bir kadın kısır olduğu için hamile kalamıyorsa o zaman sen... Sen nasıl hamile kaldın? Yoksa bu çocuk ve hamilelik bir numara mı yenge? Sen bunu suçu üzerinden atmak için yaptın. Şimdi anlıyorum. Birkaç gün sonra ayağım kaydı ve çocuk öldü diyeceksin değil mi yenge? Sonra da herkese çocuğu kaybettiğini söyleyeceksin. Kimse senden şüphelenmeyecek değil mi? Senin planın bu değil mi?
Hayır! Bu doğru değil. Doğru olmadığını biliyorsun Purvi. Bu doğru değil. Hadi söyle. Gerçek şu ki benim çocuğum olabilir. Ve gerçek şu ki ben kısır değilim.
Gerçekten benim hiçbir suçum yok. Size yemin ederim. Ben, ben çocuğumun, çocuğumun kalp atışlarını duydum. Ve bunu size de dinletebilirim. Ben anne olabiliyorum. Ben hamileyim.
O zaman yıllardır neden çocuğunuz olmadı? Bana cevap ver.
Çünkü ya sorun, sorun bende değil. Sorun benim kocamda. O baba olamıyor.
Kapa çeneni. Saçma sapan konuşma. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Benim Yogi'min sorunu yok. Sorun onda. Onda. Ve biliyorum. Birinin seni doldurduğunu biliyorum. Seni o satılık gelin doldurdu değil mi? Sana yalan söyletiyor değil mi? Ha?
Kaç gün sonra mutlu olacak bir neden bulmuştuk ama sen ona nazar değdirdin. Açıkçası bize neden düşmansın bilmiyorum. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Artık ben Virendra'nın hayatına geri döndüm. Burada kimsenin sana ihtiyacı yok. Git buradan.
Sen beni kovamazsın Sakshi.
Kovabilirim. Ben bu evin hanımıyım. Ve ayrıca senin gibi bir suçluyu cezalandırabilirim.
Ne suç işledim ben? Benim hiçbir hatam yokken beni neyle suçlayacaksın? Anjali yenge yaşıyor ve ben buradaki herkese onu öldürmediğimi söylemiştim. Ben kimsenin canına kıyamam. Ben suçlu değilim.
Peki çaldığın mücevherler? Onlar ne olacak? Yoksa satıp parasını ailene mi gönderdin?
Mücevherlerin güvende. Mücevherlerin işte burada. Hepsi burada duruyor işte. Mücevherlerine hiçbir şey yapmadım.
Ama onları neden aldın?
Çünkü Anjali yengenin çocuğunu aldırması için doktora bir milyon rupi verilmişti. Ve ben de mücevherleri yanıma aldım çünkü gerekirse o açgözlü doktora verecektim. Ve Anjali yengeyle çocuğunu kurtaracaktım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.